Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızla devam ediyor. Bugün sizlere Kocaeli Deniz Davut'tan Erhan Transfer'den sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Erhan Akgündüz Beyefendi bulunuyor. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektöre hizmet vermektesiniz Erhan Bey?
Bu sektörde 2 yıldır hizmet vermekteyiz. Hizmet amacımız havaalanlarına, havalimanlarına güvenli bir şekilde yolcu taşımacılığı. Tabii bu yolcu taşımacılığı içerisinde VIP hizmet sunmak istiyoruz.
Evet. Özel taşımacılık.
Özel taşımacılık, özel araçlarımızda hizmet veriyoruz.
Yani müşterilerinizin konforlu bir şekilde havaalanından otellerine veya toplantı yerlerine neresiyse güvenli, huzurlu ve de elit bir şekilde taşınmasını sağlıyorsunuz.
Evet, özellikle yaşlılar olabiliyor, engelli vatandaşlarımız olabiliyor, çocuklu annelerimiz olabiliyor, sanatçılarımız olabiliyor taşıma işinde.
Evet. Sanatçılarımız olabiliyor.
Tabii bu ilk tanışmamız müşteri ilişkisiyle oluyor. Daha sonra dostluğa doğru, güvene doğru ilerliyor. Çünkü zamanla bizi tanıyorlar, güvenli firma olduğumuzu görüyorlar.
Her zaman da siz tercih ediyorlar.
Evet, her zaman da bizi tercih ediyorlar.
Evet.
Sektörde yenilikçiyiz. Araçlarımız yeni model, konforlu.
Evet.
Sıfır araçları tercih ediyoruz.
Peki genelde VIP araçlarda hangi araçları tercih ediyor müşterileriniz?
VIP araçlarda binek araçlar da tercih ediliyor. Minibüs tarzı araçlar da tercih ediliyor.
Peki VIP araçlarımızın içinde hangi hizmetler mevcut?
Genellikle VIP araçlarımızın içinde televizyon, buzdolabı, yani mini bar, isteğe göre.
Minibar. İsteğe göre tabii ki.
Tabii ki bu isteklerle birlikte tabii fiyatlarımızda da değişiklik olabiliyor.
Tabii ki VIP araç olduğu için ona göre.
VIP araçlarda tabii farklılık oluyor.
Tabii ki özel istekleri olursa da onları da siz tabii karşılıyorsunuz.
Yani
VIP araçların içinde belli ücretler karşılığında sunumlarınızı gerçekleştiriyorsunuz.
evet, belli ücretler karşılığında da diğer sunumumuzu gerçekleştiriyoruz.
Evet. Peki kaç tane aracımız var VIP araç olarak?
6 tane VIP aracımız var. 3 tanesi binek, 4 tanesi minibüs ve design olmuş şekilde araçlarımız var.
Evet. Peki müşterileriniz öncelikli olarak neden sizi tercih ediyorlar?
Hem güvenilir olduğu için, aynı zamanda da ulaşımda konfor olduğu için.
Evet. Konfor olduğu için
Sunumlarımıza güveniyoruz diyorsunuz.
evet, sunumuza güveniyoruz.
Bizim için müşteri memnuniyeti her zaman önemlidir ve öncelikli gelir.
Mühim olan yani görmeleri, yaşayıp da görmeleri. Yani zaten hizmeti tecrübe ettikten sonra hak vereceklerdir.
Tecrübe ettikten sonra diyorsunuz.
Şimdi burada konuşulmalardan birebir yaşamak tabii daha.
Birebir yaşamak tabii ki daha iyi. Yani biz de ne diyoruz? Eğer özel taşımacılık ihtiyacımız olursa, VIP hizmetimiz olursa ya da özel organizasyonlar olabilir. Bunlar düğün olabilir, davetler olabilir veya mezuniyet törenleri olabilir.
Şoför hizmeti olabilir. Araçlı şoför hizmetlerimiz olabiliyor.
Tabii ki. Mezuniyet biliyorsunuz yaklaşan yaz dönemlerinde mezuniyet törenlerinde her zaman VIP araçları tercih ediyoruz.
Evet, VIP araçlar tercih ediliyor.
Özellikle gençler biliyorsunuz ya da konserler olsun, sanatçılarımız burada tercih edebiliyorlar. Havaalanı, konser alanı olsun ya da dediğiniz gibi yaşlı insanlar olabilirler veya özel programları, etkinlikleri olan kişiler de olabilir. Burada araçlarını getireceklerine VIP hizmetinden yararlanmak isteyebilirler. Hem de dinlenmek amacıyla şoförlü olaraktan. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Her türlü hizmeti burada sağlıyoruz diyorsunuz.
Evet.
Evet efendim, başarılarınızın devamını diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Kocaeli Derince'de bulunan Erhan Transfer'den seslendik Söz Merkez stüdyolarında.